Reuse konusu hem Türkiye'nin hem de bütün dünyanın gündeminde olan bir konu. Gerçekten iklim değişiklikleri sonucu öyle bir noktaya geldik ki suyu bir kere kullanıp atmak çok lüks oldu. Bu nedenle Türkiye'de de atık suların arıtılıp tekrar ileri bir arıtmadan geçirilip uygun yerlerde kullanılması, örneğin sulamada, tarımda veya başka sektörlerde kullanması gereklilik arz ediyor. Şu anda şehirlerde uygulanan konvansiyonel arıtma tesisleri var. Bu arıtma tesislerinden yeniden kullanım için yeterli bir su çıkmıyor. Bunun ileri teknolojilerle arıtılıp ancak ondan sonra kullanmanız mümkün. Bu da Türkiye'de yavaş yavaş işte bu reuse tesisleri, mikrofiltrasyonlar yavaş yavaş kullanılmaya başladı. Her konuda Türkiye şu anda bir atılım içerisinde. Çevre konusunda da bir atılım gerçekleştiriyor. Bunun artarak devam etmesini diliyorum.